Merhaba.
Arkadaşlar bugün yeni serimiz olan FF'ye hoş geldiniz. Yine ben oynadım.
Evet.
Çok sinir krizi geçiriyor.
Ben bir kere geçtim.
Bu daha zor ya.
Bence de yani.
Hani o şey falan koyuyorsun ya. Ha Efe Allah aşkına.
Ay kasıyor ya, kasıyor ya. Sen de kasmıyor, ben de kasıyor.
Bak ben yaptım mı yaparım. Ne oldu kanka?
Kanka geri dönebilir.
Tam şey durdu. Aynen. Bak. Bak. Bak buraya dikkat ediyormuşuz beyler. Orası kesin.
Güzel sınır krizi.
Aynen. Sınır krizi.
Sınır krizi. <laughs> Kanka şöyle.
Sınıra geldik kanka hadi. Hadi sen oğlum bari bir tane yap ya. Rezil olmak istemiyorsan bir tane yap.
<laughs>
Rezil olmak istemiyorsan. Rezil olmak istemiyorsan bir tane yap. Abi. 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 Ben de rezil oldum. Ne oldu lan? Efe. Ya Efe. Tamam ben de iki kere oynayacağım.
Ben oynamadım ki. Sınır krizi geçirdim.
Abi. O puf. Şu ana kadar 4 tane koymuşum. İnanılmaz.
5 tane.
1, 2, 3, 4 değil mi?
5. 4 tane kalmıştı.
Üf ya. Hiç sevmiyorum bunu. Bu oyunun bir yapımcısını ben. Aa daha güzel valla. Değil mi? Uy.
Bak 5 tane koydum. Anasını satayım be.
Altıncıyı koyamadın. Five level.
Evet, güzelin saçları uzun. Ve arka saçını kestirdi. Ama hiç kestirmemiş gibi duruyor.
Sağ ol. Abi ya! 2 tane kalmıştı ya.
Güzel sinir krizi geçiriyor. Dikkat edin. Siz görürseniz delice yürüyor olabilir.
Abi inanılmaz gibi ya.
Bu ne ya?
İnanılmaz.
1, 2, 3 diyeceğim.
3.
3 olmadı.
Efe.
Şarjı çıkartmayacağım. Burada güzel var.
Gerçekten.
Burada Efe var. Hepiniz adam olun. Burada adam var. Uy, ya.
Uy Efe küçük laf.
Evet.
Abi koydum. Abi bak son bir tane kaldı.
Güzel yanacak.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Ödüyor.
Hadi be adam. Çevir lan şunu. Vurdu, gol oldu. Davidson. Abi bu neymiş abi? Bu daha kolay ha.
5, ha, daha kolay, daha hızlı ama.
Ben yaparım bunu. Ben yaparım. Bak ikimiz de aynı yerde takıldık ha. Ben de oraya koydum. Acaba bu dönüyor mu lan geri?
Dönüyor.
Geri dönüyorsa var ya. Al işte 3 tane koydum. Rekor 3 kanka şu ana kadar. 3 tane koyma.
Bak şimdi. Bak şimdi 4 tane koydum. Bak şimdi nasıl koyuyorum sana.
Heh, göreceğiz şimdi nasıl koydum. Hadi sen oğlum. Evet Efe gördük.
<laughs> Ben de bir tane koydum oğlum.
Kim kime koyduğunu.
Bu da bir rekordur yani.
Ben 3 tane koydum.
Bende de ikincilik.
Evet.
<laughs> 0 tane.
0 tane koydum.
Evet ben deniyorum.
Hadi Efe han yok.
2, 3, 4, 5.
Hadi bu Efe ya. Saydı adam da.
Evet. Birinci sıradayım.
Şimdi göreceğiz kim kim. 1, 2, 3, 4, 5.
3, 4, 5. Evet. <laughs> Beşinci sıradayım.
Evet. Can çekişiyoruz.
Güzel onun
Abi. Abi. Geçti.
Evet. Rekor 2'ydi bunlar.
Abi. Abi. Bu neymiş? Bu neymiş? Bu neymiş? Bu neymiş? Bu neymiş? Bu neymiş? Bu neymiş?
Salladı hepsi girdi lan.
Bu neymiş? Bu neymiş? Bu neymiş? <laughs> Sessiz ol, sessiz ol.
Salladı hepsi girdi abi ya.
Bu neymiş? Bu neymiş? Diye diye geçtim.
<laughs> Evet. Rekor 12.
Abi. Abi bu gelmez ki, gel. Gudu gucu masmavey. Abi çok iyiyim be. Abi şaşırtma ya.
Ay, bak yenisi bir koyuyorsun sonra bir tane koydun, bir tane geri geliyorsun. Bir tane koy bak şimdi.
Örüntü yapmış adam ya.
Bak, bak şöyle.
He. Hadi Efe.
Ama sinirlendirme beni bak. Yanıyorum.
Aferin.
Yes be.
En çok level ben geçtim. Kaç tane geçtim lan ben?
Yarısını sen geçtin. Yarısını dedim ki yani %75'ini.
Abi bir tane koydum.
10, 4, 7, 10 tanesini sen geçmişsindir.
4 tanesini sen geçmişsin.
Dikkat et, birazdan farkı kapatırım. Oha!
Gördüm.
Bir tane kalmış.
Sen koymuştun onu. Sen bastın ya yanlışlıkla. O zaman girdi bu.
<laughs>
11 oldu.
İlay 10 fark yap bana, sana çikolata alacağım.
Çikolata. <laughs> O ne lan? Çikolata. O ne lan?
Çikimella alacağım. Çikimella.
Bunu. Evet Efehan. Oha.
Abi.
Abi Ferrari'yi geçti. Ferrari geçti.
Yoo diyor. Daha da hızlanmak ister misin diyor kanka.
Sen de evet abi dedin resmen ya. Abi çikolata.
<laughs>
Sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol.
Çükmelle. Çükmelle. Oradaki kelimeyi biliyor musun? Çüküm.
Sessiz. Aman. Oğlum bu FF neymiş ya? FF. F.
Anasını satayım.
FF. Evet arkadaşlar bugünün de.
Hayır hayır, ben oynamadan bitmez bu video. Ben oynamadan bu video bitmez.
Ben bitti demeden bitmez oğlum.
Anasını, tamam, bu bölümün de sonuna geldik.
Buna geldik. Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın, görüşmek üzere ve hoşça kalın.